Selam arkadaşlar, bu videoda ortak source'lu bir kuvvetlendirici devrenin D C analizini yapmaya çalışacağız. Bir N M O S'lu transistöre sahibim ve burada bias dirençleri var, R D ve R S dirençleri var. Çıkışta bir tane yük direnci var, girişte de bir kapasite, çıkışta aynı şekilde bir kapasite var. Bu devrenin D C analizini şimdi yapmaya çalışacağız. Öncelikle bu devrenin Norton eşdeğerini bulmaya çalışıyorum. Norton eşdeğeri şöyle bulunuyordu. V T H diyorum. Buradaki V T H şu R iki direnci üzerine düşen gerilim olarak da kabul edilebilir belki. Şu noktanın gerilimini bulmaya çalışıyorum. Burada bir gerilim bölücü var. Dolayısıyla buradaki V T H değeri R iki bölü R bir artı R iki çarpı V D D oluyor. Devamında şöyle. Buradaki V D D beş volt çarpı R iki kaç kilo ohm? yüz yetmiş beş kilo ohm. yüz yetmiş beş K bölü iki yüz yirmi beş artı yüz yetmiş beş yapacağım. Yani dört yüz kilo ohm yapıyor burası. Ve buradan V D D gerilim değeriyle çarptığımda V T H gerilim değerini buluyorum. Bu da iki nokta on sekiz volt ediyor. Şimdi R T H'ı buluyorum. R T H bu noktada R bir ile R ikinin paraleli oluyor. R bir paralel R iki eşittir iki yüz yirmi beş çarpı yüz yetmiş beş kilo ohm bölü dört yüz kilo ohm. Bu noktada bu doksan sekiz virgül kırk üç kilo ohm olarak elde ediliyor. Devamında arkadaşlar bu devrenin eşdeğerini çiziyorum ya. Burada kapasiteler açık devre oluyor. Burası gidiyor. Burası gidiyor dolayısıyla. Aynı şekilde A C kaynaklar da kapatılıyor. Gerilim kaynağını yerleştirerek başlıyorum. Şöyle burada bir V T H gerilim kaynağı var. V T H. Burada bir R T H direncim var. Devamında MOSFET var. MOSFET'i aynen yerleştiriyorum. Şöyle. Sonra burada bir R D direncim var. Bunu farklı. O da böyle. R D. Şurası V D D zaten. Sonra burası R S üzerinden toprağa bağlanıyor. Dikkat ederseniz devrenin geri kalanında herhangi bir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece bu kısmıyla ilgilendim aslında. Yani şu kısmıyla ilgilendim. Şimdi devam ediyorum burada. Şöyle burayı biraz daha aşağı alabilirim. Şöyle alsam. Şimdi bu noktada artı eksi V G S gerilimi var. Bu noktada I drain akımı akıyor. Buradaki I drain akımı aynı zamanda I source akımına eşit. Çünkü gate'den bir akım akmıyor. I D. İki tane çevre alıyorum. Birinci çevre şöyle. Şurası bir numaralı çevre. Şurası da iki numaralı çevre. Çünkü ben V G S ve V D S çevreleri üzerinden devam ediyorum. Burada bir numaralı denklemi eksi V T H artı I gate çarpı R T H artı V G S artı I drain çarpı R S olarak elde ediyorum. Burası sıfır oluyor. Şurası gidiyor zaten. I gate sıfır. Dolayısıyla burada V G S gerilimi V T H eksi I D çarpı R S olarak elde ediliyor. Bu bir kenarda dursun. Şimdi iki numaralı denkleme geliyorum. Şöyle. O da eksi V D D artı I D çarpı R D artı V D S gerilimi var. Onu da şöyle gösterebilirim. Artı eksi V D S artı diyorum I drain çarpı R S eşittir sıfır yine. Bunu düzenliyorum. V D S eşittir V D D eksi I D çarpı R D artı R S. Burada R D ile R S'yi ortak paranteze aldım ve bu şekilde buraları eşitledim. Bu iki denkleme dikkat ediyorum ve bu iki denklemde yalnızca iki tane bilinmeyenin olmadığını görüyorum. Yani şöyle, burada V G S Bilinmiyor. V D S bilinmiyor. I D bilinmiyor. üç tane bilinmeyenim var benim. Dolayısıyla burada benim bir denkleme daha ihtiyacım var. O denklem de I D denklemi zaten. Bunu üçüncü denklem olarak yazabilirim şöyle. I D eşit bir bölü iki K N çarpı omega bölü L. Hatta burası K N üssü aslında. Çarpı V G S eksi V T H çarpı bir artı lambda V D S oluyor. Şimdi elimizde üç tane denklem var arkadaşlar. Bunlara göre bilinmeyenleri zaten çıkartabiliyor olmamız gerekiyor. Buradaki K N üssü çarpı omega bölü L oranı çoğu kitapta K N diye geçiyor. Bu soruda da zaten K N ifadesi verilmiş. Şöyle I D eşit bir bölü iki. K N ne kadar? Hemen bakıyorum. Burada K N bir miliamper bölü volt kare olarak verilmiş. bir miliamper bölü volt kare. Dediğim gibi burası kafanızı karıştırmasın. K N üssü nedir? Şuraya not alalım hatta. K N üssü eşittir mü N çarpı C O X. K N nedir? O da K N üssü ile omega bölü L oranının çarpımı oluyor aslında. Farklı bir durum yok yani. Şuralar şöyle kalsın. Çarpı V G S diyorum. V T H ne kadar? Eksi sıfır nokta sekiz oluyor. Burası tabi burada kare var. Bunu da ekleyelim. Çarpı bir artı lambda V D S yapacağım ama burada lambdayı sıfır olarak almam gerektiğini söylemiş. Dolayısıyla burası gidiyor. En nihayetinde böyle bir denklem elde ediyorum. Ve ben bu denklemi gidip birinci denklem içerisine yazarsam denklemde sadece bir bilinmeyen olur. O da V G S olur zaten. Bu sayede ben V G S'yi bulabiliyor olacağım. Şimdi V G S eşittir V T H eksi bir bölü iki çarpı bir miliamper bölü volt kare çarpı V G S eksi sıfır nokta sekizin karesi çarpı R S diyorum. R S direncine de bakalım. bir kilo ohm olarak verilmiş. bir kilo ohm. Buradaki kilo ifadesiyle buradaki mili ifadesi birbirini götürebilir. Yani şurayı şöyle düzenleyebilirim. Şöyle şurası bir olur. Şurası da bir olur. Dolayısıyla denklem ne olur? V G S eşittir V T H sıfır nokta sekiz volttu. Eksi bir bölü iki çarpı V G S eksi sıfır nokta sekizin karesi oluyor. Burada denklemi düzenliyorum arkadaşlar ama bu noktada çok ufak bir nüans var. O nüansı da hatırlamışken buraya ekleyeyim. Burası aslında K N üssü çarpı omega bölü L değil de bir bölü iki K N üssü çarpı omega bölü L. Bu arada bu ifade sadece Niemann'in kitabında geçerli. Yani eğer hocanız Niemann'in kitabını kullanıyorsa buradaki K N ifadesi bir bölü ikiyi içeriyor. Dolayısıyla bu ifadenin tamamını aslında K N diyorum. Yoksa genel geçer olarak sadece bu içerideki K N üssü çarpı omega bölü L ifadesine biz K N diyoruz. Sadece Donald Niemann'in kitabında bu ifade bu şekilde alınıyor. Hatırlamışken bunu yazayım dedim. Dolayısıyla burada bir bölü ikisi olmayacak. Onu hatırlatalım. Şurası bir oluyor. Şurası bir oluyor zaten. Dolayısıyla şöyle oluyor denklem. V G S eşittir sıfır nokta sekiz eksi V G S'nin karesi eksi bir virgül altı V G S artı sıfır virgül altmış dört oluyor. Ben buradan V G S'yi bir virgül elli sekiz volt olarak elde ediyorum. Daha sonra gelip V G S'yi bu denklem içerisine yazıyorum. Şuradaki denklem içerisine yazıyorum. Yani üç numaralı denkleme yazdığımda I D'yi bulmuş olacağım. I D de buradan sıfır altı yüz sekiz miliamper olarak geliyor. Bu da bir kenarda dursun. Aynı şekilde ben buradaki iki ifadeyi yani V G S'yi ve I D'yi kullanarak iki numaralı denklemdeki bilinmeyenleri bulabilirim. Bu da zaten V D S eşittir. Ne oluyordu? Hatta burayı kopyalayalım direkt. Şöyle aldım, kopyalıyorum. Şöyle getiriyorum ve buraya yerleştiriyorum. Şimdi burada V D S gerilimini bulacağım. V D S eşittir diyorum. V D D beş volt eksi sıfır nokta altı yüz sekiz miliamper çarpı R S artı R D oluyor. R D nedir? Şöyle dört kilo ohm, yani toplamda burası beş kilo ohm oluyor. Şöyle. V D S'de buradan ne oluyor? bir nokta doksan altı volt olarak elde edilebiliyor ve burası da bu şekilde bitiyor arkadaşlar. D C analiz tarafında yapabileceğimiz daha fazla bir şey yok. Özetle ne yaptığımızı anlatmaya çalışayım. Öncelikle devrenin eşdeğerini çizmeye çalıştım. Tabi burada kapasitörler açık devre olduğu için devrenin bu tarafları gidiyor. Sadece R bir, R iki, MOSFET, R D ve R S dirençleri kalıyor. Buna göre bir eşdeğer çıkarmaya çalışıyorum. V T H gerilimini buluyorum. R T H direncini buluyorum ve bu sayede eşdeğer devreyi bu şekilde çizebiliyorum. Daha sonra buradaki I D akımını görebilmek amacıyla buradan iki tane çevre alıyorum. Bu çevreleri aldığımda bir çevre üzerinde V G S var, diğer çevre üzerinde V D S var. Bunlar benim iki tane bilinmeyenim. İki tane denklemim var. Bu noktada üçüncü bir denkleme ihtiyacım var ve burada I D denklemini kullanarak ben gidip V D S'yi bulmaya çalışıyorum. Tabi burada öncelikle V G S'yi buluyorum. V G S'yi bulduktan sonra akım denkleminde yerine koyarak ben burada I D'yi buluyorum. I D'yi bulduktan sonra da zaten V D S'yi buluyorum ve bu soruyu bu şekilde bitiriyorum. Bir sonraki videoda bu devrenin A C analizini yapmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.